Diyorum, yargı paketi diye takdim ediyorlar. E, yargı paketi e, değil bu. Yargı eliyle baskı uygulama paketi. E, ben şöyle bir, bir e, moda tabirle bir tık üstten isterseniz e, bir bakayım. Bu, yani bizim aklımızla alay ediyorlar. Bütün bir halkı e, aptal yerine koyan bir algı yönetimi var ama e, bunda o kadar artık ileriye gittiler ki sanıyorum e, çok da tutmuyor. E, ama e, baskıcı bir yönetim, artık giderek totaliter bir yönetimle karşı karşıya olduğumuz için e, demokratik bir ülkede e, verilmesi beklenen tepkilerde e, tam olarak da görmüyoruz Türkiye'de. E, şunu söylüyorum. İşte şöyle Türkiye'de gazeteleri, e, üç yıllık gazeteleri e, önünüze koyun. üç dört yıllık gazeteleri önünüze koyun. E, bir bakıyorsunuz bu okuduğunuz gazeteler e, özellikle e, demokratikleşiyoruz, özgürleşiyoruz, A B'ye giriyoruz deyip bunun tam tersini söylüyorlar. Yukarıdan e, birisi şöyle yapıyor. Bir anda düğmeye basılmış gibi tam aksini yazmaya başlıyorlar. Birisi bir daha düğmeye basıyor. Müthiş e, maharetle e, U dönüşü yapıp tam tersini bir daha söylüyorlar. Şimdi özgürleşiyor muyuz? Ee, bir polis devleti mi oluyoruz? Manşetlere göre e, her seferinde sevinmemiz gerekiyor. Yani özgürlüklerimiz kısıtlandığında da e, birbirimize sarılıp gözyaşları içerisinde birbirimizi tebrik etmemiz gerekiyor herhalde bu manşetlere göre. <laughs> e, özgürleştiğimizde de e, birbirimize sarılıp e, herhalde mutluluktan e, gözyaşı dökmemiz gerekiyor. Yani e, birbirinin yüz seksen derece e, zıttı iki olayı nasıl üst üste bayram havasında takdim edebiliyorlar? E, ben alkışlıyorum becerilerini.
Şaşırtıcı. Şimdi Sayın Davutoğlu'nun söyleminde de aynı şey. Demokratikleşme vurgusu var söylemde ama gelen yasada büyük eleştiriler var. Büyük bir çelişki yaşıyor herhalde Türkiye.
Yani, <laughs> yani o yüzden böyle girip de maddelerine şu maddesinde şu var, bu maddesinde e, bu var diye konuşmayı dahi e, ben artık e, bir oyunun parçası olmak e, gibi, e, istemeden bir parçası olmak gibi düşünmeye başladım. Yani tabii ki konuşacağız bunu. E, yani arama kararı e, efendim verilememiş. Şimdi bir kere şunu hemen e, koyalım. E, şiddet içeren hiçbir gösteriyi tasvip etmemiz, onaylamamız asla mümkün değildir.
Molotov kokteyli atılmasını bir demokratik hak olarak e, görmek e, zaten söz konusu olamaz. Molotov kokteyli de silahtır. Burada tutup da kimseyi kandırmasınlar Molotov artık silah olacakmış diye. E, bakın yıllar önce biz T C K'yı, C M K'yı e, yine bu e, zihniyet değiştirirken, iki bin dört iki bin beşte değiştirirken gazetelerin manşetlerinde şunu görüyorduk biz. E, gasp artık suç olacakmış, yaşasın. Yani birisinin kafasına vurdun, cüzdanını aldın, artık suç olacakmış, yaşasın. Hayretler içindeydik. Ya zaten gasp e, suç kardeşim, sen kanununu uygulamayı beceremiyorsun e, derken o e, gasp ne güzel suç olacakmış, yaşasın, hey o birbirimize sarılalım, gözyaşları dökelim, bayram havası yaşayalım derken e, hemen satır arasında gizli tanık girdi. Anlatabiliyor muyum? Özel görevli mahkemelerin yetkileri genişleyiverdi. Şimdi bir havucu atarsınız ortaya, zaten olan e, üstelik yani yeni bir havuç bile değil. Hani yeni havuç olsa onu da e, onu da hadi diyelim
Yani e, bir, görünürde bir şey tartışılıyor ama altta başka bir şey oluyor diyorsunuz.
olanı. Evet, zaten Molotov, zaten Molotov kokteyli e, silahtır.
Peki bu
Türk Ceza Kanunu'na göre silahtır. Molotov kokteyli silah alacakmış, yaşasın, kurtulduk diye birbirimize sarılıp e, bayram yaparken araya bir de bakıyorsunuz e, polisin e, üst aramasını, yoldan çevirip sizi aramasını inanılmaz şekilde genişleten e, bir madde sokuşturuluveriyor. Yani e, bunun neresi e, demokratikleşme? Şimdi bir de tabii Almanya'yı falan örnek gösteriyorlar e, bize.
hı hı, Alman modeli dedi Arınç.
Efendim yani e, Almanya'da e, yargıyı ilgilendiren e, bir üst kurulun üyelerinin belirlenmesinde hükümetin boğazına kadar e, bu işin içine girmesi, karşı tarafta bir dini cemaatin boğazına kadar siyasallaşıp bu işin içine girmesi görülmüş müdür ki bana Almanya'yı örnek veriyorlar? Ya bırakın Allah aşkına Almanya'yı, Amerika'yı, Fransa'yı örnek vermeye. Yani Almanya'da, e, Fransa'da, Norveç'te, Amerika'da e, böyle bir yönetim tarzı, yargının içine e, iki eliyle değil gövdesiyle giren e, bir siyaset var mı? O yüzden e, yani gülünç oluyorlar Almanya'yı falan örnek verdiklerinde.
Şimdi dün de bugün de Avrupa Birliği'nden sorumlu bakanın Volkan Bozkır'ın açıklamalarını görüyorum. Cumhuriyet bugün yine haber yapmış Volkan Bozkır'ı.
Evet.
Avrupa'da büyük tepki var zaten Türkiye'ye yönelik olarak. Avrupa Birliği yasalarına uyumu da tartışılacak, anayasaya uyumu da tartışılacak galiba, değil mi bu gelen düzenlemelerin?
Efendim Volkan Bey'in işi zor. Volkan Bey e, ciddi bir e, Diplomattır veya diplomasi kariyerinden gelen ciddi bir e, insandır. Bu olanları Avrupa Birliği'ne nasıl izah edecek? Kendine nasıl izah edecek? E, ondan sonra nasıl Avrupa Birliği'ne izah edecek? Gerçekten e, Volkan Bey açısından çok zor bir durum. Hani anlamasa e, kolaylıkla hani talimatla e, yazabilir, söyleyebilir.
Hı hı.
Ama dediğim gibi e, ne yapacak Gör, göreceğiz bakalım. Hani e, o bir Karadeniz fıkrası vardır. Hani ben de çok merak ediyorum ne diyecek e, diye.
Hı.
Ben, ben hakikaten merak ediyorum Volkan Bey'in ne diyeceğini, ne kadar sıkıntılı olacağını merak ediyorum.
Göreceğiz.
Şimdi e, neler oluyor? Mesela aramada e, işi kolaylaştıran, e, herkesin üstünü e, rahatlıkla polisin aramasını e, sağlayacak düzenleme e, getirmek istiyorlar. Buna da gerekçe olarak Bingöl'deki e, iki şehit, bir e, ağır yaralımız e, malum var. Tabii ki yüreğimiz parçalandı e, bu olaya. Ama bunu bahane göstererek sokaktaki herkesin e, keyfi bir şekilde aranmasına izin verecek bir düzenlemeyi yapmak, bakın büyük harflerle, fırsatçılıktır. Neymiş? Bingöl'de e, mahkemeden tüm şehirde geçerli olacak bir arama kararı istemişler. Onu vermemiş. E, tabii ki vermez tüm şehirde e, geçerli olacak bir arama kararını. Zaman zaman Ankara'da hakimler veriyor. İşte e, Ankara Barosu itiraz ediyor, ediyor, e, iptal ediliyor.
Hı hı.
Hala e, çok şükür e, kanunu uygulayan, hukuk bilen, e, özgürlüğün ne anlamına geldiğini e, bilen e, hakimler var ve çok şükür ve, ve, ve efendim çok şükür çok çok şükür hakimler var, çok şükür barolarımız var.
Sistem hala işliyor. Belki de bundan dolayıdır diye geldi benim aklıma da.
Ee, yani iktidara teslim olmamış e, ve suskunlaşmamış, direnen, doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen çok şükür barolarımız var ve avukatlar var. Ee, ve bu sayede de bir şeyler düzeliyor. Ama e, siyasi iktidar adım adım mevzileri ele geçirdikçe e, tahammülsüzlüğü de artıyor.
Hı hı.
Yani doymak yerine tahammülsüzlüğü artıyor, iştahı artıyor ve e, ezme, yok etme e, güdüsünü dizginleyemez hale geliyor. Yani neymiş? Bütün şehri aramak için e, bir e, talepte bulunmuş. Bingöl'de hakim bunu vermeyince polise e, istediği gibi arama izni veriyormuş. Ya Allah aşkına bu yani düz cümleyle Türkçe e, bunu ortaya koyun. Tercümeye falan ihtiyaç yok. Bir hakim bütün şehrin aranması için nasıl bir karar verebilir ki? Ne diyecek? Yani sizin üstünüzün aranması için, yoldan çevrilmeniz için sizi tanımaz, size yönelik bir e, şüphe söz konusu değil. Neymiş? O şehirde terör eylemi yapılabilirmiş. O yüzden yoldan geçen herkes gözünün üstünde kaşı var diye aranabilirmiş. Bu, olur mu böyle bir şey?
Bir anlamda da herkes şüpheli anlamına geliyor bu.
Evet, bu devletin istihbaratı nerede?
Ha, devletin istihbaratını siz kim e, Sayın Cumhurbaşkanı'na e, yan bakıyor e, diye onun peşine dökerseniz, devletin istihbaratını siz Abdülhamit tarzı bir hafiye teşkilatına çevirirseniz, e, tabii ki Bingöl'de e, ki vahim olayı önleyecek bilgileri alamazsınız. Siz devletin istihbaratını, emniyetini, askeriyesini beline balyoz vurup kırarsanız, partizanca e, bir e, politikayla layık olanı değil, sizden olduğunuzu olduğunu düşündüğünüzü terfi ettirir, diğerlerini de sürgüne gönderir veya e, işinden ederseniz, tabii ki Türkiye'nin terörle mücadelede yetişmiş kadroları yerine size boyun eğen, bağlılıkta kusur etmeyeceğini düşündüğünüz e, yeterliliği sorgulanır kişilerle istihbarat faaliyeti yürütmek zorunda kalırsınız. Türkiye'de bakın sorun kanunlar değil. Tabii ki kanunlara ilişkin sıkıntılar var ama sorun, bakın çok açık söylüyorum, biz hukuk devleti, hukuk devleti diye e, bas bas bağırırken karşımızda bu siyasi iktidarın yaptığı devleti çökertti. Yani biz hukuk devletine gidelim derken devletin kurumları çöktü. Şimdi e, iki tane füzeyi atarım, sorun değil, hallederiz e, şeklinde kahvehane e, ciddiyetinde bir e, istihbarat e, politikası ve dış politikanın yürütüldüğü bir ülkede bunların hepsi başa gelir. Ondan sonra da fırsatçı e, siyasi iktidar bir kanun değişikliğiyle neymiş? Bingöl'de e, olayı eğer tüm şehri arama yetkisi verilseymiş e, hakim tarafından önlemek mümkün olurmuş diye akla zarar bir gerekçeyle sokaktan geçen herkesin üstünü polisin rahatlıkla geç bakalım hemşerim şuraya e, niye yan bakıyorsun deyip üstünü arayabileceği bir düzenlemeyi getiriverirsiniz.
Bir de makul bir şüpheden söz ediliyor ki o da çok vahim galiba.
Efendim makul şüphe ne? Makul şüphe dediği nasıl uygulanacak Türkiye'de? Ee, daha birkaç ay daha ya daha birkaç ay önce insanların e, güvenliğini sağlamak için bu kanun yetersiz, daha sıkılaştıralım diyen kendileri, ben demedim.
Bir subjektif bir ölçü zaten.
Yani biz nasılsa yapmıyorlar söylediğimizi.
Şimdi Sayın Feyzioğlu, o zaman paketi bir burada tutalım. Bir Türkiye niye bu noktaya geldiye bir bakalım. Biraz daha bu gerekçeyi, hani Bingöl gerekçesi deniyor ama asıl gerekçeye bir bakalım. Ee, ve yorumlarınızı almak istiyorum. Geçen hafta çünkü Türkiye bir şey yaşadı. Ondan sonra geldi bu. Ee, bir kontrol edemedi Türkiye sokakları, Türkiye devleti.
H D P'nin çağrısıyla Kobani protestosu başladı ve bir anda bambaşka bir şey yaşandı. Buna H D P'liler iç savaş provası dediler. H D P'lilerle A K P'liler görüştüler. Çözüm sürecinde belli bir nokta Öcalan'ın da devreye girmesiyle bir şey oldu ve sokaklar duruldu. Ne yaşandı sizce Türkiye'de geçen hafta?
Şimdi Türkiye'de e, geçen hafta duygusal kopuşun zirvesine ulaştık.